Ha, şu an yayın devam ediyor mu? Var mı yayın? Bende bir kopma görünmüyor ama. Ping sorunu Twitch'ten. Hmm. Olabilir ya. Şu an seviyem hani böyle vurduğuma bakmayın. Aslında ben buraya ilk geldiğimde bayağı zorlanıyordum. Şimdi bayağı şey olmuşum ya. <laughs> Adam olmuşum demek ki. Biraz rahat edeceğiz galiba. Şimdi yayınla ilgili sorun hala devam ediyor mu? Hani boşu boşuna oynamayayım. Aa, gerizekalı aşağı atladı lan. Oha, şerefsize bak. Öyle atmalı değil hacı bu işler. Burada mı ölmüştüm ben ya? Evet. Ha, bu gerizekalı şey atmıştı bana. Aynen. Hop, geri çekil önce. Hah, biri gitti. Zehirledi. Zehirledi de neyse, şunlar icabına bakana kadar şey yapayım. Biraz geri çekileyim. Gel gel, gitme, nereye gidiyorsun? Bütün herkes bittiyse geliyorum bak ona göre. Of! Allah kıl payı kurtardım. Ee, yayında sıkıntı olabilir şu an ya. Normalde güzel gidiyordu. Of. Cadı var. Bir yerde cadı var. Şu cadıyı indirmem lazım bir an önce. Ha, buradaymış cadı. Abi ne ara çaldın? Zaten öldürdük. Tamam, bir açıp kapayalım o zaman. Tamam mı? Bekleyin ha, kaybolmayın. <laughs> Aç kapı. Tamam, yayını bir kapatıp açıp e, öyle deneyelim bir de.